Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mahalle kanalında yeni bir maç videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün tek kale 2-2 maçımız olacak. Gülen bazı arkadaşlarımız var. Neden gülüyorsunuz?
Bayağı yeni ya, 9 ay sonra tekrar birlikteyiz.
Evet. Arkadaşlar kalecimizi gösterin şöyle. Adı Enes. Enes.
Tosun Paşa.
Şöyle.
Merhaba.
Ben de dünyanın en iyi oynayanıyım.
Bir takım bu. Bir Burak.
Evet.
Bir de Hamza var. Bu da takım. Bunlar teke tek maç atacak tek kale arkadaşlar.
Bir göster beni. Bir beni göster, beni göster.
Kalemiz de burada.
Beni göster. Saçlarım güzel mi öyle? Tamam hadi.
Sana şuradan bir tane çakarım.
<laughs> Hadi hadi.
Arkadaşlar şimdi ben hakem olacağım. Bunları çekeceğim. Bunlar da kendi aralarında maç yapacaklar.
Gençler bu arada bu videoda bizi 1000 abone yaparsanız bu topumuzu değiştirmek istiyoruz.
Hadi başlayalım.
80 çekmiyor, 80 de çekmiyor. Hadi o zaman videoya.
Hadi arkadaşlar o zaman videoya geçelim.
Anca bir dur.
Arkadaşlar şu anda takımlar hazır. Enes kalede ve Burak ve Hamza oyun alanında. Şimdi maç başlayacak. Enes başla dedim ve Enes topu eliyle havaya atmadı. Atsan Enes. Başlat. Ve Enes başlattı. Evet şimdi ileride bir karışıklık var. Top biraz ileri gitti arkadaşlar. Ben bugün hem hakemim hem de video çekeceğim arkadaşlar.
Lan ya.
Evet ileride bir salaklık oldu. Bunlar gerçekten çok kötü. Şimdi Burak. Burak hareketli. Burak gidiyor.
Hadi.
Burak gol tehlikesi olabilir. Kaleci çıktı. Burak gol pozisyonu. Yerden vurdu kaleci.
Lan vuramadım. Lan vuramadım.
Evet vuramadığını itiraz ediyor. Hamza.
Hadi ya.
Çok uzaklardan kaleye ama top dışarı gitti.
Beni göster. Beni göster. Bu hiçbir şey yapamaz.
Fazıl bu.
Evet Enes eliyle yeniden oyunu
Abi nasıl atamadın?
Tamam ben de diyorum ki sus.
sürecek. Enes kameraya küfür ediyor şu an.
Hayır. Ben diyorum ki 8000 like gelirse sevinirim.
Evet arkadaşlar sevinirmiş, like atın o yüzden. Evet.
8 like.
Enes yeniden başlattı arkadaşlar. Orada bir karışıklık oldu. Burak şimdi mükemmel bir çalımla Hamza'ya bakkallara gönderiyor. İki ekmek almaya gitti. Şimdi Burak gol tekesi olabilir. Ceza sahasında o kadar kolay gidiyor ki vurdu kaleci Enes. İkinci hamle Hamza araya girdi, gol pozisyonu. Kaleci Enes kalesine devleşiyor. Şut ve mükemmel bir gol. Arkadaşlar Hamza'nın attığı bir gol var. Hamza şu an 1-0 önde. Enes'in vuruşuyla oyun tekrar başlayacak. Enes başlat.
Avansım olsun.
Evet Burak'tan avans lafları.
Başlayayım mı hocam? Hocam başlayayım mı?
Başlat başlat. Arkadaşlar Hamza 1-0 önde. Bu arada hiçbir şey yok.
Gol değil.
Devam devam devam. Hamza devam et. Devam et. Faul vermedim.
Lan lan.
Şimdi bir faul var orada. Penaltı.
Hiçbir şey yok.
Penaltı.
Kayda tekrardan bakarız, hiçbir şey yok.
Penaltıya gidiyoruz.
Hiçbir şey yok. Kayda bakarız.
Evet arkadaşlar kavga ediyorlar şu an. Birbirlerine girdiler. Ayrılın oğlum, ayrılın. Arkadaşlar birbirlerine girdiler şu an. Hamza gülüyor. Gülerek kavga ediyor.
Bak gülüyor çünkü penaltı yok.
Ve Ve bir dakika, bir dakika arkadaşlar, ben bunları ayırıp şu an arkadaşlar şu anda bunları ayırdım ve Burak hala çok sinirli.
Ne var ya senin. Bak hala geliyor.
Az önce arkadaşlar az önce video kayıtlarına baktım ve penaltı kararını itiraz ediyorum.
Çabuk çabuk.
Oyun Enes'in vuruşuyla yeniden başlayacak. Ve Hamza'ya sarı kart ve Burak'a da bir sarı kart.
Ben ne yaptım lan?
Hadi hadi Enes'in vuruşuyla arkadaşlar şimdi bir daha başlayacak.
Bu video sonrası Yusuf'u da çağırırız ha.
Tamam hadi. Arkadaşlar şu an devam ediyor maç. Evet, Enes'in vuruşuyla Hamza'nın 1-0'lık üstünde devam ediyor.
Başlat. Enes hayır.
Zaman zaman sahada gerginlikler de yaşanıyor arkadaşlar. Şimdi Burak. Burak'tan müthiş bir çalım. Burak inanılmaz bir gol kaçırdı, gol.
Kaleci Allah. Allah.
Arkadaşlar bu an Burak'ın gol sevincini gördünüz. Şimdi skor 1-1 oluyor.
Enes.
Orada bir şeylik oluyor. Enes kayıttayız. Ne yapıyorsun Enes?
Ya bırak. Enes bırak.
Enes! Bıraksana. Enes'e sarı kart arkadaşlar. Şu anda sahadaki tüm oyuncular sarı kart görüyor. Ve arkadaşlar bu sefer benim vuruşumla oyun başlayacak. Çünkü skor 1-1. Arkadaşlar evet.
1-1 mi?
Hamza 1, Burak 1. Maç 3'te bitiyor arkadaşlar.
Ne yapıyorsun lan?
Şimdi vuruşumla başladı arkadaşlar. Şimdi bu arada Burak. Burak müthiş bir gol kaçırdı. Şimdi Enes'in vuruşuyla oyun yeniden başlayacak arkadaşlar. Enes birazcık hızlı ol. Enes'e çok kötü bir vuruş attı. Hamza dağlara taşlara attı arkadaşlar. Birbirlerinden de kötü vuruyorlar.
Bir şey diyebilir miyim? Ben Mustafa alkışlamak istiyorum.
Evet, Burak'tan Hamza'ya etkileyecek laflar. Şu an Hamza ona karşı kızgın gibi görünüyor. Enes başlattı oyunu. Şimdi Burak müthiş bir çalım attı. Burak gole gidiyor. Burak yerden müthiş bir gol. Harika bir gol. Burak 1-0 geriye düştü maçta arkadaşlar, 2-1 önde. Arkadaşlar şu anda Burak 2-1 öne geçti. Şimdi Enes'in vuruşuyla oyun 3. kez başlayacak.
Bak bak bunu çekin bunu.
Beyler gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar Hamza'dan sahaya bir kameramıza daha doğrusu bir el hareketi gördük. Hamza uyarı alıyorsun. Bir sarı kart daha da yersen kırmızı kartla oyun dışındasın. Evet. Enes vurdu ve başladı.
Ali gel var. Yok.
Burak yerden vurdu. Top direkten ağlara gitti. Bitiyor. Bitiyor. Burak 3-1 kazanıyor.
Sol ayağıyla enfes bir vuruş. Ya
Evet. Burak hareketini yap. Kameraya el salla.
hocam bütün hocam.
Müthiş bir gol attı Burak. Ve Hamza şu anda çok kızgın.
Gol mü gol
Çok gergin oluyor şu an. 3-1 maçın sonucu.
Ya uzun.
Evet arkadaşlar, bugünün kazananı Burak oldu arkadaşlar. 3-1'lik skorla Burak.
Adam ol.
Evet. Evet, şu an hala kavga devam ediyor arkadaşlar. Eğer bu mahalle maçlarının teke tek maçların gelmesi istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.